Hakan Akkaya efendim.
İnsanların zaten bence benle ilgili en büyük katlanamadığı şey benim çok iyi biri olmam. Mesela İstanbul Moda Haftası dediğin şeyin içine s**lar. Ben kilolu insan sevmiyorum. Kilo insanı e, kro gösteriyor. Kötü, kötü, kötü.
Kilolu olmak aslında bir suç da değil, bir günah da değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Genetik.
Sürekli sabahtan akşama kadar börek yersen suç hayatım.
Biraz daha sık görüşün o zaman da burada bize zaman kalsın.
Olmuyor. Nedense olamıyor. Enteresan ya.
Aa, bize laf soktu.
Soktu da.
Senden sıra kalmıyor.
<laughs>
Peki böyle ilk karşılaştığında ısınamadığın ama sonra kör kütük aşık olduğun bir sevgilin oldu mu?
Sevgilin ne oldu mu diye sorsana bana.
Onun yerine Ivana'yı mı çıkarırsın?
Sence Çağla'nın yerine Ivana mı?
Kapri pantolon mu? Biliyorum hiç sevmezsin. Yoksa kalça yanaklarını gösteren <laughs> kot şort.
Ay Allah kahretsin.
Kot şort. Hande Yener.
Ay siz çok terbiyesizsiniz.
Öyleyiz.
Kabul etmiyorum ben burayı.